Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu üyeleri Oğuzeli Kaymakamı Mikail Ersöz'ü makamında ziyaret etti. Tarımdan sanayiye, kültürden tarihe birçok konunun masaya yatırıldığı ziyaret sırasında Oğuzeli'nin geleceği konuşuldu. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin ziyareti sırasında konuşan Kaymakam Mikail Ersöz, asaleten ilk atandığı yerin Oğuzeli olduğunu söyledi.
Oğuzeli'ye geleli yaklaşık 3,5 ay oldu. 24 Ekim'de ilk asaleten ilk görev yerim olarak Oğuzeli'ne gelmek nasip oldu. Tabii Oğuzeli'ne ilk gelmeden önce araştırdığımda tabii sadece bir Wikipedia'dan ya da 3-5 haber sitesinden, kanaldan araştırmayla tabii güzel bir yer olduğunu fark etmiştim. Ancak buraya geldikten sonra fark ettim ki bir ekonomik değeriyle, ki zaten Gazi şehrimiz ekonomik değeriyle çok ülkede de üst sıralarda olan bir şehrimiz. Bunun mikro ölçeği olarak Oğuzeli'nde bir körkün sanayisiyle şu an iki katına çıkıyor. Çok büyük bir değer. Yanında mobilya kent sitemiz yeni kuruluyor. İnşallah temelini atacağız. Bursa İnegöl'den sonra Pınar Hanım'ın tabiriyle yeni bir model olacağız. Yeni bir yer olacağız. Daha sonra ayakkabı terlik OSB'miz kuruluyor. Bunun yanında Çaybaşı bölgemizde hemen kuzeyimizde besi organizemiz var. Doğudan batıya bütün hayvan trafiğinin ve hayvan ticaretinin döndüğü, hatta hayvan otelinin olduğu bir yer halindeyiz. Bununla beraber en önemli unsurlarımızdan birisi tabii ki havalimanı. Tabii ki Gaziantep Havalimanı bazı sitelerde Gaziantep Oğuzeli Havalimanı olarak geçiyor biliyorsunuz. Tabii bunun çok ayrı bir değeri, ayrı bir önemi var bölgemiz açısından. Çünkü Gaziantep Havalimanı sadece bizim bölgeye değil, aynı zamanda Hatay'a, Urfa'ya, Adıyaman'a, yer yer Osmaniye'ye, Kilis'e hizmet veren bir havalimanımız. Gaziantep olarak çok ciddi hem bürokratik hem devlet kanadından hem siyasi kanattan hem de yabancı kanattan çok fazla havalimanımızda misafir ağırlıyoruz. Ki geçen senenin rakamlarıyla 3 milyon yolcu ağırlamıştık. Bu çok ciddi bir oran. Sizlere de bu vesileyle hem ilçemizi tanıtma fırsatı sunduğunuz için sizlere başta Meral Başkanımıza, tüm gazeteciler cemiyetimize teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ise öncelikle Gaziantep'in en önemli merkez ilçelerinden birisi Oğuzeli'nde olmaktan ve bizleri ağırlamanızdan son derece mutluyuz. Şahsım, cemiyetimiz ve tüm meslektaşlarımız adına bu güzel ilçemizin tanıtılması için bize düşen ne varsa her zaman yanımızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Size de yeni görev yerinizde başarılar diliyoruz dedi.
Öncelikle Gaziantep'in en önemli merkez ilçelerinden birisi Oğuzeli'nde olmaktan ve bizleri ağırlamanızdan son derece mutluyuz Sayın Kaymakamım.
Gaziantep Oğuzeli ilçemizin kültürel, tarihi, ekonomik anlamda tüm projelerinde, tanıtımında Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti olarak her zaman yanınızdayız. Şahsım, cemiyetimiz ve tüm meslektaşlarımız adına bu güzel ilçemizin tanıtılması için bize düşen ne varsa her zaman yanınızda olduğumuzu bilmemizi isteriz. Size de yeni görev yerinizde başarılar diliyoruz. İnşallah Oğuzeli ilçemiz için hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder Rabbim.
Amin.
Yolunuz açık olsun, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.